Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımıza sizler için başlıyoruz. Bir varmış, bir yokmuş. Ayşe ve Zeynep adında pek de anlaşamayan iki farklı çocuk varmış. Zeynep çok uysal, kibar, iyi kalpli ve yardımsevermiş. Ayşe ise tam tersi, huysuz ve kaba biriymiş. Zeynep tüm arkadaşlarıyla çok güzel geçinir, onlara zor zamanlarında yardım etmekten çok mutlu olurmuş. Ayşe de Zeynep'e bu yaptıklarının boş olduğunu söyleyip onunla dalga geçermiş. Ama Zeynep ona aldırış etmeden iyilik yapmaya devam edermiş. Günlerden bir gün Ayşe yolda yürürken bir çukura düşmüş. Tüm gücüyle haykırarak "İmdat! Yardım edin! Beni duyan yok mu?" diye bağırmaya başlamış. Tam o sırada Zeynep de oraya çok yakın bir yerde arkadaşlarıyla oynuyormuş. Sesi duyunca sesin olduğu yere doğru koşmuş. Çukurun içinde Ayşe'yi görünce elini uzatarak ona yardım etmiş. Ayşe Zeynep'in sayesinde çukurdan çıkınca çok utanmış. Ona söylediklerinin ve yaptıklarının çok yanlış olduğunu anlamış. Ve bundan sonra Zeynep gibi iyi kalpli ve yardımsever olmaya söz vermiş. Ayşe ve Zeynep çok iyi iki arkadaş olmuşlar. Siz de arkadaşlarınızın zor zamanlarında yanında olun, tamam mı çocuklar? Unutmayın, iyilik yapan iyilik bulur. Hoşça kalın.